Herkese selam. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yıldızların Laneti maratonu çekeceğiz. Ben Yıldızların Laneti'ni ya Ekim ya Kasım'da okudum arkadaşlar, ilk kitabını. Güzel bir evrendi. Tam bana hitap etmedi diyeyim. Bir türlü o evrenin içerisine tam olarak giremedim. Serinin yaş sınırı artı 11-12 arkadaşlar. İçerisinde hiçbir şekilde smut falan yok. Büyülü bir evren arkadaşlar. Bu hava, su, ateş, toprak elementleri var hatırladığım kadarıyla. Yani bu çoğu kitapta olan güçler. Arkadaşlar ben kitapla alakalı her şeyi biliyorum. Okumayacağımı düşündüğümden kardeşim okuduğu zaman bana her şeyi anlatıyordu. O yüzden ne bitecek, ne olacak her şeyi biliyorum. Ama yine de okumak istiyorum şu an. Çünkü o evreni yarım bırakmış gibi hissettiğimden bir tamamlayıp böyle içimde kalmasını istiyorum. O zaman hemen birinci kitabı okumaya başlayalım. Saat tam 11. Bugün okul yoktu. Günlerden cuma. Yine hep cuma günü çekiyorum ve hep okul olmuyor o zaman da.
The sun never goes down in the white night. The moment will never end. 'Cause we have each other in the moonlight.
Evet, bölüm 4'e kadar geldim. Sayfa 60'tayım. Şimdi kitabın size konusunu anlatayım. Bu arada anlattığım konu spoilerlı değil. Tamamen kitabın arkasında yazan şeyleri anlatacağım size. 72 yıl önce Sirius halkı imparatorluğa isyan ediyor ve bunun sonucunda bir lanet çıkıyor. Yıldızlar gökyüzünü terk ediyor. Tanrıların halkı terk ettiği söyleniyor ve bir lanet oluyor. Her yılın ilk ayının 17. gününde doğan çocuklar lanetli oluyor ve güçlere sahip oluyor. Ateş, su, hava ve toprak. Halk bu çocukları sevmiyor, bu çocukları öldürüyor. Çünkü bu çocuklar güçlerini kontrol edemiyorlar ve bazı sıkıntılara yol açıyorlar. Tina Young adında bir kadın da ateş gücüne sahip. Bütün kasabasını yakmış. Bizim kızımız da Tina Young'un soyundan geliyor ve ateş gücüne sahip. İmparatorluk halkına çocukları kurtaracağını söyleyip lanetli çocukları topluyor. İmparatorun kızı Victoria Sirius da lanetli çocuklardan biri. Çocukluğundan beri sürekli ilaçlarla gücünü kullanmasını engelleyen gök taşları beraber gücü sınırlanıyor ve kullanması engelleniyor. Babası, ailesi, herkes onu böyle sınırlandırıyor. Kızımızın 18 yaş gününde babası Kral Richard kızının iyileştiğini göstermek için halka gösterecek. Tabii ki iyileşmedi. İlaçlarla ve gök taşlarıyla korunuyor. Gücü kullanılması engelleniyor. Yani iyileşmek güç kullanmasını engellemek anlamına. Tam olarak yok etmeyi, laneti yok etmeyi daha bulamadı krallık. Bir baskın oluyor ve o sırada Victoria Sirius kaçırılıyor ve güneye Hamal Birliği adı verilen bir yere getiriliyor. Hamal Birliği de krallığa karşı güçleri rahatça kullanılabilenlerin oluşturduğu bir birlik. Burada Victoria'nın yaşadıklarını okuyacağız şimdi. Şimdi ben okumaya devam ediyorum. Sonra tekrar bir durum güncellemesi yaparım.
For us, time itself will bend. Meeting you in dreams, it's all I see. Flashes of us like lightning. Pray I fall
<laughs> Ya ilişkileri çok cringe geliyor. Ya cringe gelmiyor. Sadece ana kız karakter, kadın karakter biraz şey, yani her şeye ağlıyor. <laughs> Her şeye ağlıyordu. Yani bilmiyorum. Of, erkek karakter ilişkilerini zorlama gibi geliyor. Çok zorlama geliyor. İlk okuduğumda nasıl sevmişim onu bilmiyorum. Neyse, söylemek istedim. Devam.
asleep again this way, just so I can face tomorrow day. You're an angel with jet.
Evet, ilk kitabı bitirdim ve saat 10.30 oldu. Yani ilk uzun zamandır kitabı o kadar uzun sürede hiç bitirmemiştim. Kitap benim için puanı 10 üzerinden 6 bir kitaptı. Ana karakteri hala kendime yakın bulamıyorum. Erkek karakteri sevmedim. Sevmiyorum. Öyle, şimdilik bu kadar. Yarın görüşürüz. Şimdi videoyu durdurduktan sonra aklıma geldi. Söyleyecektim de unuttum. Hani ben videonun başında serinin 11-12 yaşa uygun bir kitap olduğunu söylemiştim ya, seri olduğunu. Bunu geri çekiyorum arkadaşlar. İlk okuduğumda da bunu söylemiş, kendi kendime düşünmüştüm. Şimdi de düşünüyorum. Bu kitap 11 yaşa uygun değil. İçerisinde bazı insanı üzecek şeyler geçiyor son bölümde. Ben ilk okuduğumda ağladım bu kısmı okuduğumda. Ki ben çok ağlayan bir değilim ama çocuklarla alakalı değil ve beni ağlat. 11 yaşındaki bir çocuğun bunları okumasının doğru olduğunu düşünmüyorum ve tetikleyebileceğini düşünüyorum ki son zamanlardaki olaylardan sonra. O yüzden minimum 12-13 yaşında olmalı ve şunu da söyleyeyim, fantastiğe yeni başlayanlar okusun arkadaşlar. Daha öncesinde fantastik okuyanlar varsa seriyi önermiyorum çünkü size hafif kalır. Eğer fantastiğe yeni başlamak istiyorsanız kesinlikle öneririm. Tam sizlik bir seri çünkü. Benim için biraz hafif kalıyor, o yüzden pek içerisine giremiyorum. Yani öyle söyleyeyim dedim. Görüşürüz. Selamlar. Maratonumuzun ikinci gününden herkese merhaba. Şu an saat 11. Rüyamda kitaptaki karakterlerin evlendiğini gördüm. O kadar işlemiş ki ruhuma, o kadar düşünmüşüm ki kitabı, yani böyle bir şey gördüm. <laughs> Korusun. Neyse. Şimdi dün ben biraz düşündüm ve video çekerken erkek karakterin ismini dahi söylemediğimi fark ettim. Olaylarla alakalı hiçbir şey söylemiyorum ve maraton dediğim böyle olmaz. O yüzden birinci kitapta neler olduğunu size özetleyeceğim. İzlemek istemiyorsanız ben aralığa spoiler diye başlık koyacağım. O aralığı atlayın direkt. Şimdi ilk kitapta Victoria Haman Birliği'ne geldiğinde orada şimdi bazı kişiler vardı. Oscar, Diana, Adelina ve William. Birkaç kişi daha vardı ama onlar önemli değil. Şimdi Oscar buna sinirliydi çünkü kız kardeşi, Oscar'ın kız kardeşi sarayda kaldığı için, kurtarma operasyonunda sarayda kaldığı için çok sinirliydi ve Victoria da bu Kral Richard'ın çocuğu olduğundan herkes ona sinirli. Diana, Adelina ile ikizler. Diana Victoria çok iyi davranıyor. Çok tatlı. Ben arkadaşlıklarını çok sevdim. Zaten kitapta favori karakterim benim Diana. Sonra William'la aralarında bir çekim oluyor arkadaşlar. Ama Adelina da William'dan hoşlanıyor. Ve o gelmeden önce aralarında yine ikisinin bir çekimi vardı. Ama William Victoria'dan hoşlandığı için sıkıntı oluyor ve Adelina Victoria'dan nefret ediyor. Böyle aralarında bir gerilim var. Bu hani klasik kitaplarda olan kız karakter, iki kız karakterin düşman olması falan ya. O tarz bir şey var hikayede yani. Karakterler böyle. Yani bence şu ana kadar söylediklerim hiçbir spoilerlı değildi. Olayları söylemedim. Ne olduğunu söylemedim. Sadece ilişkilerini söyledim ki bu kitabın ileriki kısımları için önemli. Çünkü ben William'ın adını söylemezsem diğer 3 kitapta ne söyleyeceğim ki, sadece okuyorum, bakın okuyorum gibi göstermelik olacak ama bunu size biraz anlatmam lazım. Hamal Birliği saraya gidip birkaç tane daha çocuk kurtarmaya gidecek arkadaşlar. Yanında da Victoria sen de gel dediler. Victoria götürecekler. Orada Victoria sarayda mı kalacağını yoksa Hamal Birliği'ne katılacağını orada karar verecek. Yani yola çıktılar en son. Kraliyete vardılar ve birkaç bir şey oldu. Bunları söylemeyeceğim. Ondan sonra da kitap bitti. Vallahi ben kitabın sonunu bilmesem bayağı bir şaşırırdım yani. Çünkü garip bir sondu. Neyse, ilk kitap kısaca böyle. Şimdi ikinci kitabı okuyacağız. Bakalım, yani bugün dışarı çıkacağım. Bitiremeyeceğim büyük ihtimal ikinci kitabı. Çünkü videoda editlemem lazım. O zaman ikinci kitabı okumaya başlayalım.
Wings, feathers made from a minor key, and you've come to set me free. Take me away with the
Evet, ikinci bölüme kadar geldim. Sayfa 49'dayım. Şimdi seride aşk üçgeni var arkadaşlar. Ve üçüncü kişiyle tanıştık. Ben seriyi ilk okuduğumda üçüncü kişiyi hiç sevmiyordum bu arada. Ama artık üçüncü kişiyi daha fazla seviyorum gibi geliyor. Yine de üçüncü kişinin de ilk geldiği zaman takındığı davranışlar, kendine bir şey sanması falan sinirimi bozuyor. Öyle söyleyeyim dedim. Victoria kaçırıldı. Öyle. Şimdi ikinci bölümden okumaya devam edeceğim.
melody. The sun never goes down in the white night. The moment
Dördüncü bölümdeyim galiba. Bakayım, hayır. Üçüncü bölümdeyim. Sayfa 68. Bu şu an Victoria onun gibi güçlere sahip, lanetlere sahip çocuklarla olan bir yerde. Ve orada ateş gücüne sahip çocukların şöyle bir şey keşfediyorlar. Hepsinin ateş gücünün yanında bir gücü daha var. Bu üçüncü erkeğimiz mesela rüyalara girebiliyor. Victoria'nın boşluk kara delik olduğunu söyleniyor. Mesela bir tane daha çocuk var. Adını söylemeyeceğim. O da başkalarının duygularını hissedip o acıları yaşıyor. Biri yanındaki kişi mutlu olduğunu o da mutlu olabiliyor falan. Böyle bence çok güzel bir detay bu. Söylemek istedim. Okumaya devam.
never end. 'Cause we have each other in the moonlight. For us, time itself will bend. Singing in my My dream.
Selam. En son cumartesi günü Güllerin Laneti'ne işte 100. sayfaya gelene kadar okudum. Ondan sonra aradan birkaç gün geçti. Günlerden bugün çarşamba. Saat 10'u 13 geçiyor. 9.30'dan beri okuyorum. Şu anda sayfa 131'de bölüm 6'dayım. Victoria hala Hamal Birliği'nden uzakta. William, Oscar, Diana, Alena hiçbiri şu anlık hikayede yok. Ama aşk üçgenimizdeki diğer erkeğimiz duruyor. Aralarındaki çekimi ben sevmedim. Hoşuma gitmiyor yani. Bilmiyorum, ben sevemedim. Yükselmedim yani öyle. Ama güzel gidiyor. Victoria şu an kaldığı yerde bir uyum sağlamaya çalışıyor. Bakalım birkaç saate bitiririm. Büyük ihtimal 2 saate. Diğer yarısına bile tam gelmemişim. Geri kalanını 3 saatte bitiririm herhalde. Zaten sayfalar bayağı bir kalın. 200 kaç sayfa kitap? 303 sayfa, 270 sayfa, 3 saatte biter gerçekten. Bir de kitapla alakalı her şeyi bildiğim için öyle bir şaşırma, bir şey falan olmuyor yani. Direkt okuyup geçiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Öyle devam ediyor yani. Bir söyleyeyim dedim. Bölüm 9'dayım. Sayfa 197. Tam 100 sayfa kaldı. Victoria Hamal Birliği'ne tekrar geldi. Eski arkadaşlarıyla özlem giderdi falan filan. Olaylar öyle gidiyor. Savaş yaklaşıyor. Bakın ben diğer erkekle Victoria ilişkisini gerçekten hiç sevmiyorum. Çünkü erkeğimiz Victoria'yı zorluyor. Yani hiç kimseyi zorlayamazsın. Okey, Victoria da onunla olmaktan mutlu. Onun yanında kendini iyi hissediyor. Evet. Ama yine de onu yönlendirmesi, onun hayır demesine rağmen yanında kalması hoşuma gitmiyor. Tabii ki yakın olduklarında ikisi de birbirinden hoşlanacak. Evet ama yine de ilk başta reddetmiş bunu Victoria. Bunu zorlayarak devam etmesi gerçekten sinirime dokunuyor ve acayip kıskanç. Bakın çok kıskanç. Ben kıskançlığa karşı değilim ama bu kadar kıskançlık hiç hoşuma gitmiyor. Ne yaptı biliyor musunuz? Bunlar buluştular. William'la Victoria birbirlerini seviyorlar. O yüzden koşup birbirlerine sarılacaklardı. Adam durup ona dokunma deyip bağırdı. Araya böyle gücüyle bir duvar çekti falan. Hayırdır? Hayırdır yani sen kimsin? Karışma. İsteyen isteğine sarılır. İsteyen isteğini sever. Kız zaten kız da şey dedi. Onunla William'ı eşit derecede seviyorum. Yani ikisini de aynı şeyi hissediyorum. Canım benim öyle bir şey olmaz. Sen cahilsin. Kusura bakma. Hayatı bilmiyorsun. Odanda kaldığın o prenses yıllarında hiçbir şey öğrenememişsin. Şimdi karıştırıyorsun her şeyi. Sinirimi bozuyor. Victoria gerçekten hiç kendime yakın bulamıyorum. Yani bakın William'ı sevmiyorum. Yani öyle bir sevgi hissetmiyorum ama diğer erkeği hiç sevmediğim için William'a daha fazla sempati besliyorum. Okey, diğer erkek çok iyi kalpli, çok şey ama şimdilik bu kadar. Ben okumaya devam ediyorum.
It's all I hear, crescendos crashing like thunder.
Your
Sayfa 212'deyim. Victoria bazı gerçekleri öğrendi. Tabii ki her kitapta bazı sırlar olacak, açığa çıkacak ve kızımız üzülecek. Bu her kitapta olan bir şey zaten. Yine ondan oldu ama yani fazla dramatize edilmiş ve nasıl desem çok belli oluyor yani o bir şeylerin kopacağını falan anlaşılıyor. William'la araları iyileşiyordu. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Ben dedim ya 100 sayfa falan var. Mola vermem gerekti. Şimdi tekrar okumaya devam edeceğim. Okumaya devam ediyorum.
seems to gleam, I feel you near, moving impossibly closer.
Evet, biraz uzun sürse de Güllerin Laneti'ni sonunda bitirdim. Kitap da sonunda ters köşeyle bitti. Ama ben hemen o ters köşeyi biliyordum. Hem de bana biraz böyle çok şaşıracağım bir şey değildi yani. Artık kitap okurken bir ters köşe olduğu zaman çok fazla şaşıramıyorum. Acının Hükümdarı'nı okuduktan sonra böyle bir şey oldu. Kitaptaki iki erkek karakteri de hiç sevmiyorum. Öyle, şimdilik görüşürüz.
You're a god with the power of music, genius second to none. And you've come
Evet, bugün günlerden Perşembe. Birinci bölümü okudum Küllerin Kehaneti'nde ve Victoria ikinci kitabın sonunda bazı gerçekleri öğrendiği için yerine ilk kitabı boyunca süren ve hala devam eden depresyon, sürekli ağlama halinden hala kurtulamadı. Sinirli biri gibi görünüyor ama hala ağlıyor bence. Hala yani şöyle diyeyim size, gerçekten sürekli ağlıyor ama sürekli ağlıyor ve bu beni rahatsız ediyor artık. İlk kitap boyunca biz bir fantastik evren okumadık. Victoria'nın sürekli düşüncelerini okuduk. Başına ufak tefek şeyler geliyor ve bunlar üzerinde ne düşündüğünü, ne hissettiğini okuduk. Biz şu an fantastik evrenden çok bir romantik ilişkide Victoria'nın kime güveneceğini okuyoruz. Okey, ikisine de kırgınsın, sinirlisin. O zaman sinirlendiğin kişinin de gidip koynunda yatmazsın yani. Öyle bir sıkıntı var. Hem ondan nefret ediyor, senden nefret ediyorum diyor. Hem de gidip onun koynuna sarılıyor. O zaman gitme koynuna. Gitme, sarılma ona. O zaman ondan uzak dur yani. Bakın bazı kitaplarda bir şekilde kabul edilebiliyor ama şu an Victoria'nın yaptığı bence kabul edilir gibi değil yani. Bu ilk bölümün sonunda oluyor. Ve bu ilk defa da olmadı. Sürekli Victoria kızıyor, sonra gidip onda teselli buluyor. Yani hoş değil bence. Fantastik bir şey okumadım ben şu ana kadar. Okey, bir savaş kısmı oldu. Savaş da diyemem. Bir baskın yapıldı ikinci kitabın sonuna doğru. Ama orada da bir şey yoktu doğru düzgün. Orada nasıl yaparsın, nasıl yaparsın falan filan deyip durdular yani. Öyle eleştirilerim böyle. Şimdi okumaya devam edeceğim. Kaç bir şey olursa da söylerim.
to set me free. Take me away with the harmony.
Şimdi sayfa 39'dayım, tamam mı? Bir olay var, bir şey oldu ve bir gerçek ortaya çıktı ve Victoria diyor ki keşke gel zamanında söyleseydim. Bu bütün kitaplarda var, tamam mı? Belki yaşamadığım için bilmiyor olabilirim ama keşke bunu daha önceden söyleseydin. Şimdi bu izlediğim bir tane dizi var. Orada da kız karakter erkeğe yapıyor. Bak sinir oluyorum. Kardeş söyleseydin ne değişecekti? Yine aynı tepkiyi verecektin. Yine uzaklaşacaktın, bir şeyler olacaktı. Hiçbir şey değişmeyecekti. O zaman niye keşke zamanında söyleseydin diyorsun? Zaten değişmeyecek bir şey için sadece mesela bir hafta önce söylemesi saçma geldi bana biraz. Sevmiyorum. Keşke zamanında söyleseydin. Oldu paşam. İstediğin zaman söyler. Sana ne? Okey, bazı gerçekler söylenmeli ama bazıları da yani bilmiyorum. İzlediğim dizide de kız karakter yaptığı için sinir oldum. Ondan biraz tepki verdim. Yoksa pek bir şey yok aslında. Neyse devam.
Sun never goes down in the white night. The moment will never end.
Ay yeter artık Victoria, yeter. Of çok dengesiz ya. Hem diyor ki kötü adamı öldüreceğim, ben yapacağım falan. Hem de diğer kötü adam onun sevdiği biri olunca diyor ki arkamdan iş çevirdiniz. Onu öldürdünüz. Lan zaten ölmesi gerekiyordu. Allah'ım yarabbim, sürekli diyor ki arkamdan iş çevirdiniz, arkamdan iş çevirdiniz. Ya zaten onlar olacak ve sen demişsin ki ben onu öldüreceğim. Sonra diğer kötü adam ölünce onu sevdiğin için arkamdan iş çevirdiniz. Zaten ölmesi gerekiyordu. Of ya. Çok duygusal ya. Fazla duygusal. Ve hem sevdiği hem de kötü adam olan, öldürülen kötü adam çocukları öldürüyor. Ve bu onların işlerine, iyilerin, hamal birliğine ters bir şey. Çocukları kurtarmaları lazım çünkü. Neden öldürdünüz? Arkamdan iş çevirdiniz. Saçma ya, saçma yani. Sırf ona söylemedikleri için, sırf söylemedikleri için yemin ederim. Victoria'ya söyleseler sanki okeylenecek. Sadece o bilmiyor diye. Saçma saçma, neyse devam hadi.
'Cause we have each other in the moonlight. For us, time itself will bend. Every time I try to run from
Bakın sürekli bölüyorum ama yeter artık. Şimdi ikinci erkek işte Victoria'nın odasına geliyor. Şöyle diyor. Sevgilim dediğinde sesindeki tını gelen bedenimi gevşetmeye yetti. Her gördüğüm şefkati bu kadar kolay sarılmam sevgisiz bir çocukluk geçirmemden kaynaklıydı. Lan iki satır önce o zaman niye senden nefret ediyorum, uzak durmamız lazım falan filan diyordun. Ve bunu içinden diyordu yani. Çok sinirimi bozmaya başladı. Yeter artık. Bir karar ver Victoria. Aa, seviyor musun? Nefret mi ediyorsun? Hem diyorsun ki biraz uzak durmamız lazım. Hem de diyor ki benim yanımda niye plan yapmıyorsun? Sonra niye Yıldızların Laneti serisini uzun süredir okumuyorsun? Bundan okumuyorum. Biliyorum çünkü karakterin nasıl davranacağını. Dengesiz yani. Victoria dengesiz. Bir şeye karar veremiyor. Sevgisiz geçirmemden dolayı önce sevdiğim çocuğa kötü davranacağım. Onu kötüleyeceğim. Benden uzak durmasını söyleyeceğim. Sonra kıskanacağım çünkü grubun lideriyle anlaşma yapıyor. Benim arkamdan iş çeviriyor. Ama sonrasında da benim yanıma geldiğinde sevgilim deyip bana sarıldığı zaman da gevşeyip onun kollarında uykuya kalacağım. Çok şey istemiyorum aslında. Neyse sakin. Sayfa 56'dayım. Hemen 56'ya kadar geldim zaten.
2 saate buradan kalkmayı hiç düşünmüyorum. 2 saate kalkacağım, bitireceğim. Sonra başka bir kitap okuyacağım. Sonra sabahta yine Gökyüzünün Cennetini okuyacağım, bitireceğim ve bu maratona son vereceğiz. Yapılacaklar listem bu. Hadi devam. Birkaç bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ben Küllerin Kehaneti'nde galiba 70'e kadar geldim. 72'ye kadar geldim. Ama 72'den sonra ben okuyamadığımı fark ettim. Bunun en büyük sebebi kitapta olacak her şeyi bilmem ve bu olaylar, olacak olaylar arasında geçen zamanda da bir şey olmaması ve sadece biz oradaki duygu durumunu okumamız. Şu an okumaya gerçekten hazır değilim galiba. Biraz daha okursam reading slump'a gireceğimi hissediyorum. Bu kesinlikle hikayenin kötü olduğunu söyleme biçimim değil benim. Bana hitap etmedi. Ben okurken zorlanıyorum ve bir kitabı zorlanarak okumak istemiyorum. Şu an gidip başka kitaplar okumak istiyorum. O yüzden bırakmaya karar verdim. Tabii sizin için video çekeceğim için okumam lazım biliyorum. Ama şu an o kadar da zorundaymışım gibi hissetmiyorum. Seri fantastiğe yeni başlayanlara o kadar uygun bir seri ki arkadaşlar. Bayılarak okuyabileceğiniz bir seri. Ama ben fantastiğe yeni başlamadım. Çok uzun zamandır, yani ben küçüklüğümden beri sürekli fantastik okuyorum. O yüzden bana hitap etmiyor şu an seri. Zaten 3. kitabın başından beri, yani ne kadar okudum ki? 40 dakika okudum en fazla, 70'e kadar geldim zaten. Sürekli zaten şikayetlendim ve bu beni de iyi hissettirmemeye başladı. Küllerin Kehaneti sayfa 70'te bırakıyorum. Maratonumuz 2,5 kitaplık bir şey oluyor. Yani yarısına bile gelemedim gerçi. 2 kitaplık oluyor galiba. Kusura bakmayın ama devam ettiremiyorum. Gerçekten değmeyeceğini fark ettim. Vaktime değmeyecek. Çünkü ben keyif almıyorum. Sürekli şikayetleniyorum ve bu benim her zaman yüksek olan enerjimi de düşürmeye başlıyor. Kusura bakmayın. Daha güzel kitapların maratonuna inşallah. Bir önceki çektiğim maratonda da sürekli şikayetlendim. O yüzden bu da beni biraz üzüyor. Şu anda da yapıyorum, onda da yapıyorum. Sanki okuduğum bütün kitaplarda şikayetleniyormuşum gibi görünüyor. O yüzden bırakmaya karar verdim. Sizlere bol okumalı günler dilerim. Seviliyorsunuz.